Günaydın. Yeni haftaya pozitif görüntüyle başlayan BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır virgül on bir oranında değer artışı ile altı bin altı yüz doksan beş virgül on dört puandan tamamladı. Endeksin gün içi hareket bandı ise altı bin altı yüz yirmi altı altı bin sekiz yüz yedi aralığında gerçekleşti. Gün sonunda işlem hacmi ise yüz otuz altı virgül dört milyar T L ile Cuma gününe göre yüzde on virgül kırk dört oranında arttı. Günlük bazda sanayi endeksi yüzde sıfır virgül doksan dört, bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül elli altı oranlarında değer kazandı. BIST yüz endeksinde son üç aydır devam eden yükselen kanaldaki hareketin etkisiyle dün en yüksek altı bin sekiz yüz yedi virgül doksan beş puan test edildi. Endeksin hareket ettiği yükselen kanalın alt bandı altı bin altı yüz puan seviyesinde, üst bandı ise yedi bin yüz civarında bulunuyor. Endekste hafta genelinde altı bin altı yüz üzerinde kalındığı sürece yükseliş trendinin devam etmesi beklenebilir. Kısa vadeli yönde izlediğimiz beş günlük ağırlıklı ortalama altı bin altı yüz elli iki, yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama altı bin üç yüz altmış dört seviyelerine yükseldi. Endekste altı bin altı yüz yetmiş yedi ve altı bin altı yüz üzerinde kalındıkça kısa vadeli hedef dirençler altı bin sekiz yüz elli, yedi bin ve yedi bin yüz seviyeleri olarak takip edilebilir. Dün tarihi zirvesini altı bin sekiz yüz yedi virgül doksan beş puanı yükselten endekste güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Gün içinde altı bin sekiz yüz elli hedef direnç bölgesi, altı bin altı yüz ve altı bin dört yüz destek olarak takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.